Odin kuzgunlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Vanaheim'dayız. Vanaheim'a ilk geldiğinizde Freya sağdan devam ediyor. Siz soldan devam ettiğinizde şurada kuzgunu görebilirsiniz. Gölün kenarında. Bunu nasıl indireceğimize dair bir fikrim henüz oluşmadı. Şu tarafa doğru giderken. Tamam, tam şurada. Şu tarafa doğru giderken geç kaldım bir tık. Denemekten ne zarar gelir? Uzakta mı kalıyor? O zaman şöyle yapalım. Böyle de vuramadık. Suyun içindeyiz. Yani bu şekilde veya istediğiniz bir şekilde vurabilirsiniz. Lokasyonu burada. Freya sağa doğru gidiyor. Siz sola doğru. Bir sonraki kuzgunla devam edelim. Odin'in kuzgunuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Vanaheim'dayız. Freyr'in kampı kısmındayız. Kamptan çıktık. Şuradan çıkıyoruz kamptan. Yol sağdan gidiyor. Gene Freya sağdan devam ediyor. Biz solda şurada kuzgunu görebiliyoruz. Lokasyonu burada. İndirebilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Arkadaşlar lokasyonumuz Vanaheim'da seyyah sahanlığı. Listede gözükmüyor. Sağdaki listede. Burada gözüküyor. Nehir deltasında. Belki nehir deltasının kuzgunudur. Bilemiyorum. Bu mezar taşının bulunduğu yerde buraya park ettik teknemizi. Buradan çıkıyoruz. Düz devam ediyoruz. Elemanlar geliyor. Buradaki kapıyı, sarmaşıkları, şu ateşleri kullanarak indiriyoruz. Buradan karşıya atladığınızda şurada kuzgun gözüküyor. Efsanevi sandığın camından bakarsanız.
That's another raven sent to the Tree of the Dead.
Bu şekilde ulaşabilirsiniz.
Perhaps we should check up on it, hmm?
Bir sonrakiyle devam edelim.
Bunu eser ve irfanla devam ediyoruz arkadaşlar. 3 kaydı tek bir kayıtta yapacağım. Harita üzerinde örtülü geçitteyiz. Örtülü geçite girdiğinizde şuradan bir girişi mevcut. Örtülü geçite girdiğinizde direkt buraya geliyorsunuz. Tekneyle nehirden dolaşarak yapıyorsunuz. Bu soldan burayı kırarak buradan yukarı çıkıyorsunuz. 3 kaydı bir tek seferde yapmamın sebebi hepsi birbirine yakın olması. Buradan yukarı çıktığınızda sola döndüğünüzde ileriden sola kuzgun burada yer alıyor. Kuzgunu bu şekilde indirebilirsiniz. Hemen arkanızı döndüğünüzde İrfan kaydı burada yer alıyor.
Anything illuminating?
Diyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Vanaheim'dayız. Uçurumun kenarı harabelerindeyiz. Şuradan nehirden gelirken üstünüzde bir kuzgun görüyorsunuz. Vuramıyorsunuz onu. Teknede olduğunuz için. Bunun için onu vurabilmek için örtülü geçitten girip bu mağaranın kenarından en sonundan çıkmanız lazım arkadaşlar. En sonundan çıkıp o mağaranın sonu bura. Buradan aşağı indiğinizde sağ tarafa döndüğünüzde kuzgunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Buradan bu şekilde indirebilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Odin kuzgunuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Tanrıça Şelalesi bölümündeyiz. Freya'nın görevine devam ederken burada kıyıya çektiğimizde zaten havada uçuyor. Yani bunu yukarıdan bir yerden de öldürme ihtimalimiz olabilir. Şöyle bir ayar yaptım. Bakalım geldiğinde atacağız. Bir tık geç kaldım. İkinci turu deniyoruz. Bu şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki kuzgunla devam edelim. Arkadaşlar harita üzerinde Doğu Barri ormanlarındayız. Görevimiz yol. Ana görevde ilerliyoruz. Kehanetin köleleri. Burayı mızrakla kırıp geldiğimizde Doğu Barri ormanlarında, yani ilk buraya geldiğimizde buradan sola dönüyorduk. Bu tarafa dönemiyorduk mızrak olmadığı için. Şimdi sağa döndük. Devam ediyoruz. Burayı kırıp geçtiğinizde şu sağa dönüp baktığınızda kuzgun burada yer alıyor.
Bu şekilde ulaşabilirsiniz. Bir sonrakiyle devam edelim. Görevi. Oyunda bayağı ilerideyiz. İkinci kez gelişimizde. Burada bir kovalamaca başlıyor. Kamp alanındayız. Burayı temizledikten sonra kovalamaca başlıyor.
Father, what about from over here?
Bu duvarı yıkıyor. Duvar açılıyor. Duvar açıldıktan sonra böyle sağ yapıp buraya geldiğinizde sol yaptığınızda ağacın içinde kuzgunu görebilirsiniz. Bu şekilde kuzguna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ondan öncesinde ulaşamıyorsunuz.
Father, what about from over here?
Bu göreve gelmeniz gerekiyor. Bir sonrakiyle devam edelim. Odin kuzgunlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Vanaheim'da krater bölgesindeyiz. Krater bölgesinin orman kısmındayız. Lokasyonumuz burada mistik geçit ve gece ve ay değişim döngüsü şeyi var. Buradayız. Buradan atlayıp teknemize, gece gündüz fark etmiyor burada kuzgun için.
Father, can we build a lyre together?
The instrument. Why?
We hunt, we train. Those are the only two things you do to distract yourself.
Düz devam ediyorsunuz.
They are not distractions.
Oh, of course not.
I just thought it'd be nice to learn some music.
Sağdan devam ediyorsunuz.
You could teach me, and... No, it's stupid. Never mind.
Burada liman var. Buraya yanaşıyorsunuz. Elemanlar mevcut arkadaşlar burada. Hani ben geldim temizledim. Lokasyon için tekrar geri dönüyorum. Kapışmalar oluyor. Buraya geldiğinizde kuzgun şu sol üst köşede. Belki savaş muhabbetine kaçırma ihtimaliniz var.
And with that, I wonder if we shouldn't check back on the Raven Tree.
Bu şekilde indirebilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki kuzgunla devam edelim.